Korsan Gilbi. Çekilsen önümden seni beceriksiz şaşkın. Ah, asıl sen çekil deniz kestanesi. Seninle uğraşamam. Ufucu'yu gemiye taşımam lazım. Hayır, önce ben geçeceğim. Biz burada iş yapıyoruz, görmüyor musun ha? Bu ilk defa oluyor herhalde. Bak sana yolundan <laughs> çekil dedim, koca balık. Çekil. Bak görürsün <laughs> şimdi gündü. Beni etip durmayı keser misin? Şimdi kavga çıkacak ama sözlerine dikkat et biraz. Seni işe yaramaz sazat balığı. Fırsat düşkünü sırtla. Deniz anası kalıklı. Madem ben sefere çıkamıyorum sen de çıkmamalısın Vicky. Ah. Ah. Ah bunlar hep senin gözünden oldu. Yaptığını beğendin mi? Ben hiçbir şey yapmadım ki. Önümü bile göremedim. <laughs> ne diye sorun çıkarıyorsun sana? Bak! Şimdi önce ortalığı temizleyip sonra yeniden erzak taşımamız gerekecek. Bizi rahat bırak. Biz yelken açana kadar gözüme görünmeyeceksin. Böyle olsun istemedim mi? Ben sadece birazcık Hı, güzel. Ture, sence de ona biraz fazla yüklenmedin mi? Vicky, bir viking olmak istiyorsa bazı şeyleri öğrenmek zorunda. Hadi gemilerini alalım. Böylece o şaşkın vikinglerin sefere bir salla çıkması gerekir. Oh. <gülüyor> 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 Vikinglerden de, Vicky'den de bıktım artık. Aha, yakaladım. Ha, ha. Ne kadar uğrasan da bir yere gidemezsin artık. Şimdi seni bağlayacak ve kasabanın o değerli gemisini alıp gideceğim. Ha, hiç durma, al. Bunu hak ediyorlar. Beni rahat bırak, yeter. Ha. <laughs> ha! Bekle. Nasıl korsan olabileceğimi söyle. Gel <laughs> gel. <laughs> Peki, bunun için ne yapmaya razısın bakalım? Şey, erzaklarını nerede tuttuklarını biliyorum. Depoda. Hem depodan anahtarının evet. nerede olduğunu da biliyorum. Eho. Anahtar orada işte. <laughs> Güzel. Belki sonunda senden bir korsan çıkarabiliriz delikanlı. <laughs> Şimdi git anahtarı bize getirirsen seni korsan olarak aramıza alırız. Ama Alvar'a haber verirsen gelir seni mutlaka bulurum. Kaptan, onu gerçekten korsan yapacak mısın? Ya? <laughs> Elbette hayır. Ama koca bir sezonluk erzaktan vazgeçecek değilim değil mi? <laughs> uzun zaman oldu kaptan. O çocuk Halvar'a haber vermiş olmalı. Hemen gemiyi alıp gidelim. Erzakları onlara kalsın. Çok haklısın. O depoya daha sonra da saldırabiliriz öyle değil mi? Ee? <laughs> <laughs> Hayır bu mümkün değil Baba uyan hadi Baba uyan sana <laughs> Allah aşkına insan bu saatte hiç <laughs> Sana göstermem gereken bir şey var <gülüyor> Ne Ne <laughs> <laughs> Şimdi gösteririm ben o arsızlara. Baba, sayıları bizden fazla. Diğerlerini de uyandırmamız gerek. Acele edin, korsanlarım daha hızlı Kendinize korsan mı diyorsunuz siz? Hadi uyan Fox. Uyan. Fox, uyanmak zorundasın. Ha, baba. Alçaksı ben. Yanına bir de rehine alıyor Gilvi. <laughs> Hadi koş Vicky. Bekle biraz baba. Gidersek yakalanacağız. Gilvi almalarına göz yumamayız. Hadi gidip gemiye saklanalım. Denize açılınca da çekme halatını keseriz. Sonra Gilbi'yi kurtarmanın bir yolunu buluruz. Hmm, peki tamam. Siz ikiniz, bu iki fıçı gemiye kendi kendine mi binecek? <laughs> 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 Gel oh, Kaptan! Şey, artık ben de bir korsanım. Ne yapmam gerekiyor? <laughs> sen bir korsan mısın? <laughs> Balık yeminden başka bir şey değilsin sen. <laughs> Yalancı, sen berbat bir yalancısın. Sana bunu ödeteceğim. Sana iyi yolculuklar dilerim küçük Viking kaptanı. <laughs> Beni kurtarmaya geldiniz. Teşekkür ederim. var. Ne yapıyorsun sen? Çöz beni e. lütfen. Sakin ol biraz. Korsanların geri dönmesini istemeyiz. Siz ikiniz iyi misiniz? Hadi hemen gidelim buradan. İndirin yelkeni. O da ne? Yelkenli bir gemi. Ah, o Vikinglerin gemisi. Gemi almış götürüyorlar. Peşlerine düşün. Baba, daha hızlı gidemez miyiz? Emredersiniz Kaptan Viki. Kayalıklara gireceğiz. Bana yardım etmelisin. Baba sen de doğruca kayalıklara git. <gülüyor> tamam. <laughs> Size gidin şaşkın vikingler. Korkunç Sven'den kaçılamayacağını bilmiyor musunuz? <laughs> ah gözlerim. Ah, göremiyorum. oldum. Şimdi yakalayın bizi de görelim. Neredeyiz bilemezsiniz. Ne? <laughs> hey Sven, senin balık yemi konuşuyor. Bak bakalım şimdi kim giriyor. <laughs> Gözlerinizi kapatın ve seslerini takip edin. Azıcık daha yaklaşalım. Biraz daha. Tamam oldu. Şimdi. İşte oradalar. Rotayı değiştirin. Hemen. Kaptan önüne bak. Al, hayır, durun. Kaynamın. Durun. Ohoho. Ohoho. Hoşça Sven. Sana iyi günler. Bunun hesabını vereceksiniz Vikingler. O kedi balıklarıyla birlikte ne yaptığını sanıyordun öyle? Söyler misin Gilby? Özür dilemem gerekiyor. Ben Ozanların onu kaçırması bilbilin hatası değildi ki baba. Peki, gelecek sefere yollarına çıkmamaya çalış. Koca kasabayı tek başına savunamazsın. Ama geri dönüş yolu da dümeni tutmayı hak ediyor. Hayır, bence dümeni tutması gereken kişi veki. Ama arkadaşlara gemiye bütün erzağımızı kurtardığımızı anlatmak isterim tabii. <laughs>